Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümüne saatler kaldı. Biraz sonra sizler için yeni bölüm etiketini paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise sizler için oyuncularımızdan gelen bir videodan görüntüleri takdim ediyorum. Sen Çal Kapımı oyuncuları yayın günü çok aktif olurlar ve birbirinden güzel görüntüler paylaşırlar. İşte bu da o görüntülerden birisi. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Umarız bu akşamki bölüm iyi bir reyting toplar ve reytinglerde ilk sıranın sahibi olur. Yarın sizler için yeni bölüm reytinglerini de açıklayacağım arkadaşlar. Bunun için kanalımıza abone olup bildirim zilini açık tutmanız gerekiyor ki herkesten önce videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise hoşça kalın.